Selam dostlarım, Oyun Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün Clash of Clans'ın yeni bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk bölümde bahsetmiştim arkadaşlar. İlk bölümde demiştim ki bir hesabım var demiştim. Ve o hesabıma geri dönüş yaptım ve adım Destansı. Şimdi en son bakalım. Evet, iki defa kaybetmişiz. 447'ye 4102, 4215 altınımız gitmiş. Okçu kulesi var. Havanımız var. Ve ekstradan da iksir deposu bastım. Şimdi 26.000'e 25.000 bu arada savaş yaparak gelişmeyi düşünüyorum. Şimdi şunlara bir 30'a bir verelim. Şimdi şuradan devi de açtım bu arada. Şimdi şuradan 17 barbar. 17 barbar. 10 tane de okçu olsun. Hadi bakalım, savaşa gidiyor. Gidiyor. Savaşa gidik. Güzel. 4000'e 4000 altın. 15.000 iksir var ama iksirimiz dolu. Burası güzelmiş ama <laughs> maalesef çıkış yaptık. Şimdi şuradan şunu yükseltelim. Bu hazırda dursun. Savaşa gidelim. 1000'e 1000 geç. Oo, 5000 iyiymiş. Tamam, şimdi şuraya bir tamam, arkasından da şöyle yağdıralım. Şuraya da biraz bırakalım. Evet, barbarlar şu anda okçularıyla birlikte güzel bir aksiyonun içindeler şu anda. Şuraya bir tane daha barbar bırakalım. Evet, şuradaki top görmüş olduğunuz gibi patladı. Güzel. Okçu kulesi gitmek üzere ama gidemedi tabi. Şimdi tamam. Eğer yetişirlerse, okçu kulesine kadar yetişebilirlerse güzel oldu. İlk yıldızı aldık. 4. seviye belediye binası yapmış. Bu arada hedefim arkadaşlar belediye binasını yükseltmek olacak 4. seviyeye. Evet, laboratuvarı da kurmuş. Kurmuştuk zaten biliyorsunuz, laboratuvarı da kurduk. İkinci yıldızı da aldık. Şimdi tamam. Top da gitti. Zaten artık ilerleyen şeyimiz yok. İksir deposu ve altın deposunu yükseltmek olacak. Diğer hedeflerimden bir tanesi. Altın deposunu da aldık. Beklersek yüzü yüzünü alırız ya. Diyeceğim ve bir de klan kalesi var. Klan kalesini zaten bizimkiler hallediyor derken güzel.
5915 altın, 5162 de iksirimizle lobiye geri dönüyoruz. Derken eve geri dönüyoruz yani. Şimdi buradan 25 barbar. Ekstradan da 3 yapalım, tamam. Şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Şimdi X'e depomuz dolu, altınımız da dolu. Belediye binasını yükseltebilir miyim? Yükseltirim. Tamam, 3 saatlik bir zaman istiyor. Onun için benim hedefim arkadaşlar ordu kampını 3. seviyeye geliştirmek olacak. Şöyle 200'lük saate de diğer iksir depomuzu da yükseltelim. Ekstradan da iki inşaatçımız şu anda dolu. Şu anda bakıyorum başka. Şunu 6 ile bitirelim diyeceğim ama bitirmeyeceğim. Ekstradan da arkadaşlar, ekstradan da barbarı da 2000'e vererek 20.000 vererek ikinci seviyeyi geliştirelim. Şuradan da ekstradan bir ganimet alırım. Tamam. Tamam. 1 saat 9 dakika sonra barbarımız ikinci seviyeye geçecek. Şöyle yapalım. Şöyle bir alamadım. Şimdi al. Tamam. Aldım. Güzel. 4 ile 3 seviye arası. Şu bittikten sonra direkt şuna gireceğim. Hatta şunu bitireyim ya 5'e. He? Bitir gitsin. Şuna gir abi. Şu 4'ü, şu 3. Şuna gir. Tamam. Onlar hazırda dursun. Savaşa devam. Savaşa devam edelim. Oo, 6000. Güzel bir rakam ama. Şimdi taktik yapacağım. Lan siz desansıya mı hava atıyorsunuz lan? He? Şimdi özel bir tamam, ilk yıldızı aldık.
Tamam. O zaman belediye binası bir sonraki bölüme kalıyor arkadaşlar. Bir sonraki bölüme kalacak. Çünkü iksir depomuz ve altın depomuz şu anda çalışır durumda. Onlar bittikten sonra bir sonraki bölümde belediye binası seviyesini yükselteceğim. Yani 4. seviyeye geliştireceğim ve bir sürü alet açılacak, edevat açılacak. Şimdi 168 ile ikinci yıldızı aldık zaten. Bizimkiler, bizim küçük mini minnacık barbarlarımız iyi iş yapıyor. Tamam, hava savunması da gitti. Hava savunması artmış bu arada. Şimdi top gideceği galiba. Evet, top gideceği, tamam. %100 almaya gerek yok ya. Ama iyi saldırıyorlar. İyi saldırıyorlar, devam ki. O zaman. Şimdi altın deposu ve iksir deposu yüksele dursun. Biz de bu arada tamam, %100'ünü aldık. Güzel. 7130 ile 6000'e geri dönüyoruz. 50.000. Güzel. Hemen şuradan ekstradan bir gem alalım. Evet arkadaşlar. Buradaki videomuzu burada bitirelim. Yani buradaki bölümü burada bitirelim. Yine buradan devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde belediye binasını 2525.000 vererek, daha doğrusu 2500 mü? 25.000'e vererek belediye binasını 4. seviyeye geliştirmek olacak. Buradaki videomuzu burada bitiriyoruz. Buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum, like ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.